Çınar, canım kardeşim, canımız çok sıkıldı. Markete gidelim. Annem de bizi getirsin. Ha, bir tane de plan koyalım. Seni saklayacağım. Anne, anne diyeceğim. Koşarak Çınar kayboldu diyeceğim. Hadi. Anneme büyük bir fışkırtma yapacağım. Hadi Çınar. Annemle merhaba. Anne, anne.
Efendim anneciğim.
Markete gidebilir miyiz?
Markete mi gidelim? Çınar'ı nasıl taşımışsın sen anneciğim? Canın mı sıkıldı?
Bir şey almak istiyorum biraz.
Çınar markete gidelim mi?
Mentos falan alacağım.
Hemen market deyince nasıl geldi? Çocuğu alıştırmışsınız markete. Tamam o zaman hazır mısınız?
Hazır.
Ben de giyineyim. Çınar'ı da alalım, arabayı da çıkart. Çınar'ın arabasını çıkarabilir misin? Dışarı çıkar. Gidelim mi markete? Ne oldu? Abi markete gitmek istiyormuş. Hadi bakalım markete. <laughs> Ne oldu Afacan?
Annem çok kızacak. Ama büyük bir oyun olacak. Ya evet, sen de ağlıyorsun. Ben de ağlıyorum. <laughs> Hep ağlıyorsun. Hadi.
Arabayı da açtım. Ver anneciğim sen taşıma taşıma. Dur dur düşürebilirsin. Çınar. Bu abi seni taşıyor ya. Seninle markete gitmek istiyor. Gördün mü? Hazır mısın abisi?
Anne, Çınar markette, Çınar benim kucağıma alıyor.
Tamam senin yanında kalsın, ben de alışverişimi yaparım o esnada, tamam mı?
Markette.
Markette tamam, bekle kemerini de bağlayalım çıkalım. Kerem al kardeşini. Aa Kerem şurada bekle, ben cüzdanımı unuttum, hemen geleceğim anneciğim, tamam mı? Cüzdanımı unuttum ya.
Çınar markette seni çok güzel yere saklamam gerekiyor. Anne gelsin gideceğim ama çok şeyler, çok çok kötü kızacak anne.
Hah. Kimliğimi de aldım, hadi anneciğim cüzdanı aldım, gidelim. Hadi Çınar hazır mısın?
Anne
Abi seni bugün dışarı çıkartmak istedi. Hadi abisi. Nereden? Buradan anneciğim, market şu tarafta ya.
anne.
Annem. Ya bizi dışarı çıkarttın sırf market için var ya. Afacan çocuğu nereye bırakıyorsun? Bak bak.
Ben böyle diyor.
Oğlum kardeşini bırakma.
Ha?
Ney? Bırakma, tehlikeli. O tür şeyler yapılmaz. Bak kime diyorum. <laughs> Düşebilir. Çınar bu abi ne yapıyor? Yapma.
Ya.
Yaparsan alırım senden.
Tamam.
Söz mü?
Gel.
Bak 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 Afacan'a bak, Afacan'a beni bekle. Bak sakın burası yokuş bırakırsan Allah korusun Kerem. Kime diyorum, beni bekler misin? Bak kızacağım ama artık ha. O zaman gitmiyoruz, geri dönüyoruz. Beni bekle.
Anneciğim sen kardeşini de sür. İstediklerini al. Benim biraz alışveriş yapacağım. Tamam kardeşin sana emanet. Bak kardeşini bırakıp bir yere gitme, tamam mı? Duyuyor musun beni?
Tam duyuyorum.
Heh tamam, ben bir alışveriş yapacağım. Çınar sende kalsın. Sıkıştın mı? Dur ben seni çıkarayım o zaman buradan.
Tamam tamam.
Tamam mı? Kardeşini bırakıp da bir yere gitme. Anlaştık mı? Hadi çık ha, çık.
Gidiyorum. Tamam tamam.
Tamam hadi ben gidiyorum. Bir tane market arabasını alalım. Neler varsa ihtiyaçlarımızı karşılayalım. Evet. <clears throat> Çocuklara milföy alayım ya. Kaç zamandır istiyorlar. Börek yaparım. Şöyle aldım. Çocuklara dondurma da alayım ya ben. Evet. Bundan alayım ya. Bunu çok seviyorlar.
Tamam ben seni çok sana haber. Sonra git bakayım sana saklayayım. Şişko. Ya bir çıkmıyorum şişko. Ben sakladım biraz ben oturayım. Anneme haber vereyim, annem çıldıracak. Anne, anne, Çınar kayboldu.
Nasıl Çınar kayboldu?
Gerçekten kayboldu.
Nasıl kayboldu? Ben Çınar'ı sana emanet ettim.
Anne kayboldu.
Anneciğim ben bebek arabasıyla birlikte sana verdim ya.
Kayboldu, kayboldu.
Anneciğim kim alacak? Çınar bebek arabasındaydı diye ben alışveriş yapıyordum burada.
Anne.
Efendim.
O zaman git bir bak.
Gel bakalım o zaman. Gel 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 gel. Aa, araba burada. Kerem? Gerçekten Çınar yok. Kardeşin nerede, ben sana emanet ettim. Nasıl bulamazsın ya?
Anne.
Efendim?
En son ben nerede?
Nereye kayboldun? Kesin gittin abur cubur mu baktın yoksa bubble tea mi baktın? Ne aldın?
Ben babası bakarken arabadan çıkmış bir yere gitmiş olmalı.
Nereye gitmiş olacak anneciğim acaba? Gel bakalım, gel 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 çabuk gel.
Arabadan gerçekten.
Gel. Kerem gel anneciğim gel. Kime diyorum? Buralarda mı acaba? Yok. Nerede?
Bilmiyorum.
Gel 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 gel. Gerçekten inanmıyorum. Hiçbir yerde yok. Buranın içinde de yok Kerem. Hiçbir yerde yok. Buralara mı saklandı kaydı acaba? Allah Allah. Sürünerek buralara mı geldi Kerem? Yoksa biri mi kaçırdı?
Evet.
Kim kaçıracak anneciğim kardeşini?
Kaçırmış olabilirler.
Gel bu tarafa. Gel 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 gel. Gel aşağı doğru inelim gel. Gel anneciğim. Gel anneciğim gel gel gel. Buradan aşağı inmiş olabilir mi anneciğim emekleyerek? Gel bakalım.
Anne.
Efendim.
Buradan emekle Emeklerse merdivenden düşer.
Anneciğim kardeşin yok. Nerede peki?
Ama buradan nasıl yemek yesin düşer.
Bebek bu yapabilir anneciğim ya. Gel basma sen gel. Kerem Kerem hadi sana hadi gel gel gel. Gel anneciğim çabuk. Gel. Yok. İnanmıyorum Kerem sana ya. Nereye bıraktın anneciğim şimdi? Ne olacağız?
Anne bir
Nasıl bilmiyorsun?
oyuncaklarla oynamış olabilir.
Oyuncaklarda da yok anneciğim ya.
Oyuncaklar seviyor.
Seviyor evet ama yok. Hiçbir yerde yok. Gel yanıma. Gel yanıma. Kerem. Sen kardeşin ortada kaybolmuş ve sen oyuncaklarla mı oynuyorsun? Gel hadi gel babanı arayacağız. Hadi hadi hadi. Babana haber vermeliyiz anneciğim. Hadi çabuk gel. Çabuk gel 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 gel. Yok. Yok. Anneciğim sana inanmıyorum. Kardeşin yok ve sen hep oyuncakların peşindesin. Yürüsene.
Anne, sular, sular.
Hadi babana haber verelim hadi. Hadi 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 hadi. Kerem. Kerem burada sesler mi geliyor? Sen neden gülüyorsun? Ne oldu? Bana söylesene Çınar nerede? Nerede? Ya inanmıyorum sana Kerem ya. Çınar'ı anneannesine mi verdin? İkiniz işbirliği yapıp bana oyun mu kurdunuz?
Evet.
Evet diyor, sabahtan beri ödüm koptu Kerem Çınar'ı arabada görmeyince ya. Baksana Afacan orada anneannesinin kucağında. Sen bana oyun mu kurdun? Sen bana oyun mu kurdun? Seni bu kez var ya. Gel buraya. Gel gel. Gel buraya. Seni bu kez bana yapacağım. Gel. Sen nasıl bana böyle oyun kurarsın ya? Kime diyorum? Sabahtan beri bana Çınar'ı aratıyorsun marketin içinde. He? Ne yapacağız senle biz? 2 saattir Çınar'ı arıyorum, ödüm koptu ya. Çınar kaçırıldı mı diye, markette kayboldu diye ya. İnanmıyorum sana ya. Afacan. Çınar. Anneciğim. Abinin yaptığını gördün mü anneciğim? Sabahtan beri seni arıyorum. Çınar kayboldu dedi. Bana oyun kurmuş. Sen ne gülüyorsun? Abiyle birlikte işbirliği mi yaptınız siz? Anneye tuzak mı kurdunuz? Anneye kışkırtma mı yaptınız? Ben de korkuyorum ya. Çınar yok, Çınar yok diye. Ne yapacağız biz? Çınar'ın keyfi yerinde. Sen ne yapıyorsun?
Kanlı.
Eve gidince sana soracağım da korkudan öldüm ben.
Biz markete geldik. Bakalım bugün markette Murat neler alacak? Ne istiyorsun?
Bak ana ana.
Spiderman'i mi istiyorsun? Otur vereyim sana hemen.
Ya.
Murat ne isterse bugün ona onu alacağız. Ve Spiderman'imizi alıyoruz. Al bakalım Murat. Spiderman. Başka neler istiyorsun? Bak bu tarafta kekler var. Kek alalım mı bir tane?
Ya.
Aldık. Başka neler alalım? Oo, bak burada çizik eti krakslar var Murat. Bundan da alalım. Bundan da alalım.
He.
Sepetimizi dolduruyoruz.
He.
Evet. Evet. Lupolardan da alalım. Hoppa. Lupolardan da aldık Murat.
Dolaşıyoruz. Murat. Bak çikolata en sevdiğinden Milka. Oo, bundan da bir tane alalım. Milkaları. Oo, eti puflar var. En sevdiğin. Bak. Sepetimizi dolduruyoruz. Hadi gidelim. Wow. Bundan da alalım. Kerem abi de yesin değil mi anneciğim? Hepsinden alıyoruz. Başka neler alalım? Neler alalım bakalım neler. Oo, Haribo. Bir de solucan varmış. Haribo solucanlı. Evet.
Yara.
Evet, solucanlı. Bak marshmallow var. Kerem her zaman istiyordu marshmallow'dan da Kerem abiye alalım. Murat. Bak bende gülen yüz var.
Ver.
Al bakalım. Bundan da alıyorum. Kerem abiye de alalım mı? Tamam.
Bana da. Bana.
Koy içine. Oo, bundan da alalım Kerem. Pardon Murat. En sevdiğiniz.
Tamam.
Al bakalım. Hadi gel bakalım. Murat, hangi cipsten almak istiyorsun?
A.
Bunu mu istiyorsun? Tamam, bundan Kerem abiye. Al bakalım. Tamam. Gidiyoruz. Murat bak burada çikolatalar var. Alalım mı?
Evet.
Çok güzel. Aldım bir tane yeter anneciğim. Bir tane yeter. <laughs> Oo Murat. Bak paşam Nesquik var. Bunu da alalım mı bir tane? Hadi bakalım. Nesquik'imizi de aldık. Sepetimizi doldurduk. Bakar mısınız?
Yani.
Paşam bir tane de çizi alalım mı? Aa düşürdük. Bekle. Murat. Baksana burada kinderler var. Bir sana bir de Kerem abiye. Al bakalım. Koy bakalım yerine. Kasaya gitmeden açmak yok, tamam mı? Murat bak. Sürpriz yumurta Kinder Joy. Al bakalım. Sepetimizi doldurdun ha. Al bakalım Petito. Bir tane de Ozmo. Al bakalım.
4 indirimde.
Şimdi al bakalım Bonibon şeker. Yeterli mi paşam? Yeterli bence. Murat. Paşam sepeti doldurmuşsun sen. Bir sürü abur cubur almışsın anneciğim. Oo. Kerem abiye de verecek misin? Aferin benim paşama.